Bursaspor Keçiörengücü maç önünden merhabalar değerli Bursasporlar. Yeşil Beyaz takımın kadrosu açıklandı. Çağlar Ergin'le birlikteyiz tabii ki bu akşam yine. Ee, size ben kadroyu okumak istiyorum en başından. Kalede Erhan'la başlayacağız. Luka Çapan ve Zalazar tandemiyle e, defans hattı oluşacak. Onur, İsmail, Mert, Burak Kerem, e, Bruno, Namık ve Matavž forvet hattında olacağız.
Evet.
E, Çağlar, yedeklere bakıyorum. Senin dediğine göre e, Ofosu, Ofosu yok.
Ofosu yok.
Kadroda yok.
Aynı zamanda Kubilay'ın da sakatlıktan dönüp tekrar kadro yaptığını görüyoruz. Yedekten de olsa bugün esami listesinde onun da adı var. İlk on bir Balıkesir'de kazanan on biri bozmamış Özcan Bizati. Aynı on bir ile sahadayız. E, formasyon olarak da benzer bir e, formasyonla oynayacağız. Sadece dikkatimi çeken şey şu oldu. E, yani diğer maçlarda böyle mi yayınlanmıştı tam hatırlamıyorum ama ben farklı kalmış aklımda. Mert ve Onur sanki e, hücumcu bek gibi. Daha böyle orta sahaya yakın bir pozisyonda gösterilmiş o fotoğrafta, kadronun açıklandığı fotoğrafta. Yani sanki ilk, evet yani iki üç iki üç gibi bir sistemle böyle sahaya yerleşeceğiz.
Geçtiğimiz hafta da böyleydi diye hatırlıyorum sanki Balıkesir maçında.
Bek oyuncularının daha çok öne çıkmaya e, denediği bir on bir olacak. Balıkesir spor maçına yakın bir on, yakın bir futbol izleyebiliriz bu manada. Keçiörengücü takımının e, avantajlı olduğu ve gücünü göstermek istediği fonksiyonları bariz bana kalırsa kanattan hem bekleriyle hem de hücumcu, e, hücum kanatlarıyla daha çok etkili olmaya çalışan bir takım. Forvet oyuncuları Eze teknik olarak yetersiz ama fizik kapasitesi çok yüksek bir oyuncu. Ama beni korkutmuyor çünkü bizim de stoper hattımızda oynayan Çapan ve Zalazar fiziki mücadelede e, bu ligdeki her forvet oyuncusunda birebir direnç gösterebilecek oyuncular. Buradaki en kritik nokta hangi takım kanatlarda oyun üstünlüğünü alacak, hangi takım merkezde fiziki direnci yüksek tutacak. Bunları başaran takım bu maçtan da galip ayrılır. İnşallah Bursaspor olur bu.
Yedek kulübesinde Canberk, Taha, Aykut, Kubilay, Emirhan, Vefa, Hasan, Akolatse, Batuhan ve Eren'i görüyoruz. Yani evet. Buradan hamle oyuncusu olarak kimler gelebilir Çağlar peki?
Ya şimdi bu maçın gidişatına göre değişkenlik gösterebilir Adnan abi. Şimdi örnek veriyorum, skoru çok erken ele alırız. İlk yarıyı iki sıfır üç sıfır önde gireriz. Daha çok oyunun e, temposunu düşürmeye yönelik, topu ayağımızda tutmaya yönelik Kubilay'ı, Vefa'yı, Emirhan'ı orta saha yönünde e, daha çok top tutabilecek oyuncuları tercih edebilir e, Özcan Bizati. Aynı zamanda öyle bir skor avantajını elde alırsanız rakip arkada çok fazla boşluk verecektir. Batuhan, Eren gibi, Elton gibi oyuncuları değerlendirebilirsiniz. Bir de tam tersini düşünelim. Bu sefer hani Allah korusun skorda geri düştük. Problem yaşıyoruz. Maçı çevirecek duruma geldik. Orta sahadan birini çıkarıp bir hücumcu alabilirsiniz. Daha çok hücum oyuncusuyla oynamaya yönelik. Bu maçın gidişatına göre değişkenlik gösterecek bir durumdur. E, fakat ben açıkçası Batuhan'ın e, her halükarda tercih edilebileceğini düşünüyorum yedekten oyuna girme noktasında. Emirhan aynı şekilde. Maçın gidişatına göre de Kubilay, Elton, Vefa, Aykut, Taha Yedekte geri kalan tüm oyuncular maçın gidişatına göre mutlaka değerlendirilecektir yani.
Sakatlıktan dönen Kubilay Sönmez'in de yedeklerde olduğunu görüyoruz. Ayrıca geçen e, Ceyhan Spor'la oynanan kupa maçında Hasan Ayaroğlu'nun performansı göze batmıştı. Yani evet. Pozitif anlamda çok iyi bir performans sergilemişti. E, bu ikisi için neler söylersin iki oyuncu için? Kubilay'la başlayalım istersen öncelikle.
Ya Kubilay bence bizim kadromuzda sezon boyunca çok değerli bir yer tutacak bir oyuncu. Neden değerli yer tutacak bir oyuncu? Çünkü yeri geldiğinde defansif anlamda orta sahamızın direncini yüksek tutmamız gerekebiliyor. Bu noktada da defansif özellikleri e, en dengeli oyuncumuz aslına bakarsanız bence Kubilay. Neden Kubilay? Çünkü hem pas oyununda e, hem de top rakipteyken topsuz oyunda oyun bilgisi fena olmayan bir oyuncu. E ne kadar yaratıcı özelliği ve hücum özelliği var tartışılır ama bizim için görev adamı tabirini yerine getirecek önemli bir oyuncu. Şampiyonluk senemizdeki Hüseyin Çimşir'le bağdaştırıyorum ben onu açıkçası. E, o yüzden önemli bir görevi var. Bence Kubilay'ın e, zaten şu an ilk on bir olmaması sebebi muhtemelen bir sakatlık sürecinden çıkmasından ve maç temposunun eksikliğinden kaynaklı. E, Kocaeli maçının ardından sonra gireceğimiz tekrar bir milli ara olacak. İstanbulspor maçıyla ben de Kubilay'ın tekrar on bire döneceğini düşünüyorum açıkçası. Bu iki maçta da değerli bir hamle oyuncusu olarak yedekten e, katkı verecektir. Hasan Ayaroğlu kısmına gelecek olursak senin de söylediğin gibi Adnan abi, Ceyhan maçında bence takımın en iyisiydi. En iyilerinden biriydi tartışmasız. E, oyun tecrübesi, oyun olgunluğu, oyun görüşü, topu iyi yönlendirmesiyle Hasan Ayaroğlu iyi bir mesaj verdi Ceyhan maçında. Ama Ceyhan maçı bir ölçümü değil. Yani burada canlı izledik biliyorsun sen de. E, Ceyhan çok yetersiz bir takımdı Bursaspor'a karşı. E, o yüzden şimdi lig arenasındaki direnç, lig arenasındaki kalite ve mücadele gücü daha farklı olacak. Ama Hasan Ayaroğlu ne olursa olsun bu kadroda ben yer bulabilirim mesajını verdi.
E, ilk on birde maçtan önce seninle konuştuk. İşte Matavz'ın yerine Batuhan mı oynar? İşte şunun yerine bu mu oynar diye.
Aynen.
Ama defans hattında e, Çapan'la Zalazar mevkisinde hiç konuşmadık. Yani e, takımın en oturan bölgesi olarak bu iki ismi gösterebilir misin?
Ya şöyle, bu, bu oyuncular da aslına bakarsanız son iki haftadır beraber oynuyorlar.
Evet.
Yani ondan önce bu oyuncular da beraber oynamıyordu. Son iki haftada çok iyi performans veriyorlar ama şu
Deyim yerindeyse cuk oturdu gibi size.
öyle bir görüntüleri var ama ben bunu hep söylüyorum. Burada e, biraz dikkatli olmak lazım. Neden dikkatli olmak lazım? Bu iki haftada oynadığımız rakiplerin özellikle merkez forvetteki hücum güçleri çok tehditkar değildi. Yani Çapan ve Zalazar çok zorlanmadan iki hafta oynadı aslında bakarsanız. E, bu noktada Çapan ve Zalazar'ı hücum yönü daha kuvvetli takımlara karşı test etmek lazım. Bence e, Keçiören, Kocaeli ve İstanbul maçları Balıkesir ve Bolu maçına göre onların daha test geçireceği sınavlar olacaklar. Ama kesinlikle güven veriyorlar mı? Veriyorlar, tartışılmaz. Ama burada e, zaman zaman Taha'yı, Cüneyt'i, Aykut'u, yani farklı oyuncular da bu stoper rotasyonunun içinde görebiliriz. Bu rakibe göre, oyuncuların form durumuna göre değişiklik gösterecektir. Ama şuna katılırım. Şu anda hani kadroyu yazarken Özcan bir zaten önce ikisini yazıyordur muhtemelen.
Çağlar, e, hemen kısa keseceğiz gerçi içeri gireceğiz ama Volkan'ın bir yorum var. Şöyle diyor. Hocam sanki sağ kanat, sanki kanat değil de merkezden ataklara yönelecek gibi ilk on bir var. Ne diyorsunuz demiş.
Ya evet, çünkü şundan dolayı bence bunu tercih etmek daha mantıklı. Çünkü kanatlarda e, oynayan oyuncularımız işte Namık ve Bruno, ikisini de biz Bolu ve Balıkesir maçlarında Beraber oynadıkları için söylüyorum. Kanat gibi değil de sanki iç oyun kurucu gibi kullandık açıkçası. İç oyun kurucu gibi kullandığımızdan dolayı biz kanattan çok fazla etkili hücumda yapmadık. Aslında Matavz'ın performansının düşük olma sebebi de biraz buydu. Çünkü Matavz kenar toplarıyla ceza sahası içinde ne kadar çok buluşturulursa o kadar efektif olabilecek bir oyuncu. Ee, bugün de evet, yani yine benzer bir senaryo görebiliriz. Merkezden İsmail Çokçalış, Kerem Şen, Burak Altıparmağın arkadan destekleri, Bruno ve Namık'ın oradaki oyun kurucu özellikleriyle yine merkezden bir oyun tercih edebiliriz. Buradaki Matavz'ın rolünde bir değişiklik görmemiz gerekir bu, bu durumda. Çünkü Matavz'dan da fayda almamız lazım. Sonuçta bizim forvet oyuncumuz ve ilk on birde o çıkıyor. Bizim ondan bir şekilde fayda sağlamamız, verim almamız gerekiyor. Bu noktada Matavz'ın ben artık şöyle kullanılmasından yanayım açıkçası. Net bir dokuz pivot ne derseniz deyin. O şekilde değil de daha çok dokuz buçuk gibi Bruno ve Namık'ın hizasına orta sahaya yaklaşarak en azından servis oyununda toplu oyuna daha çok girerek en azından maç içindeki etkinliğini arttırarak oynaması o bence oyuncunun performansını da yukarı çekecektir. Bakalım yani maç içinde göreceğiz biz de neler olacağını.
Çağlar, çok teşekkür ediyorum. Maç sonunda yine burada beraber olalım.
Ben teşekkür ederim.
Cemal Ekentürk ve Çağlar Ergin'le maç sonu değerlendirmesinde e, tekrardan burada bulunacağız. Hepinize iyi akşamlar diliyoruz.